Herkese merhaba arkadaşlar. Biraz ben de girişimcilik üzerine konuşmak istiyorum. Bu arada En Kalite Danışmanlık'tan Arzu Aşan ben. Ee, yaklaşık üç dört sene önce üniversitelerde verdiğim eğitimlerde de girişimcilikle ilgili birkaç bir şey söylüyordum arkadaşlara. Hani müfredat dışında. Burada da bununla ilgili bilgi paylaşımında bulunma isteği duydum. Şimdi arkadaşlar girişimcilik biliyorsunuz bizim ülkemizde çok yaygın. Hani hep bir hayalleri vardır insanların ve o hayal gerçekleştirmek isterler. Peki girişimci nedir? Bir insan e, girişimci olmak için ne gibi özelliklere sahip olmalıdır ve neler yapması gerektiğinden kısaca bahsetmek istiyorum ben. Şimdi bildiğiniz gibi arkadaşlar girişimci belirli bir fiyattan ürünü alıp ya da hizmet alıp belirsiz bir fiyata satış yapan kişidir. Aynı zamanda işte düşük verimliliği yüksek verimliliğe çeviren kişi girişimcidir. Peki girişimcinin özellikleri nelerdir diye soracak olursanız arkadaşlar burada girişimci bir kere sabırlı olmalıdır, enerjik olmalıdır, çalışmayı çok sevmelidir, aynı zamanda vizyoner olmalıdır, yönetebilme becerisine sahip olmalıdır, esnek olmalıdır, iletişim becerisi gelişmiş olmalıdır, risk alma toleransı fazla olmalıdır, kararlı olmalıdır ve sürekli öğrenmeye açık olmalıdır. Ben de, ben de bunlardan işte birkaç tanesi yok diyorsanız üzülmeyin. Zaman içerisinde bunları da sağlıyorsunuz. Çoğunun olması kafi ama birkaç tane özellik yoksa da önemli değil arkadaşlar. Zaman içerisinde sistem zaten size e, bu özelliklerin hepsini sağlıyor olacak. Peki bir günde girişimci olunur mu? Tabii ki böyle bir şey yok. Bunun için bir piyango falan çıkması gerekiyor. E, girişimci olabilmek için arkadaşlar biraz zaman, zamana karşı direnç göstermek gerekiyor. Yani zamanda şöyle hatalara karşı direnç göstermek gerekiyor. Hani ah benim canım bugün girişimci olmak istedi, hadi girişimci olayım. E, hadi bir an önce de paraya çevireyim diyorsanız inanın bu bir hayal arkadaşlar. Ha şansınız yaver gider. Belki bir günde para kazanabilirsiniz ama hani bunun için işin esprisinin dışında zaman çok önemli. Girişimci hata yapar arkadaşlar ki hata hepimizin doğasında var zaten. Ya işte ben girişimci oldum asla hata yapmayacağım diyorsanız öyle bir şey yanılgıdan ibaret olur arkadaşlar. Hatalar tekrarlanabildiği takdirde sıkıntı arkadaşlar ama bunun için ne yapacağız? Öngörebilme yeteneğimizi kullanacağız ve girişimcilik becerimizi geliştireceğiz. Şimdi girişimciliğin peki ne gibi faydası var? Neden insanlar girişimci olurlar? Rutinden çıkmak için, Ondan sonrasında bireysel faydası vardır e, girişimciliğin. Peki arkadaşlar, girişimciliğin bireysel faydası nedir diye soracak olursanız bağımsızlık ve kendi işini yapma tatmini, yüksek gelir elde etme, e, potansiyelini ortaya koyma, e, kendi çalışacağı takım arkadaşlarını seçme, aynı zamanda problem çözerek farklılık yaratma, e, bireysel faydaları. Aynı zamanda girişimciliğin bir de makro faydası var. Bu da nedir? İşte sosyal istihdam yaratması, pardon, bir ulusun can kurtaranı, aynı zamanda inovasyon oluşturması ve karlılığı artırması gibi faydaları var. Pekala, girişimciliğin ne gibi dezavantajı var derseniz uykusuz geceler, ben ekliyorum bunu. Aynı zamanda has, sağlık problemleri, stres, kişisel özveri ve sorumluluk yükü arkadaşlar. Bunlar da girişimciliğin ne yazık ki dezavantajları. Şimdi buraya kadar arkadaşlar tabii girişimcilik çok uzun konu, detaylı bir konu. Hani biz burada özetin özetin özetini geçtik. Hani belli başlı bir şeylere dokunmaya çalıştık ama e, burada önemli olan arkadaşlar Steve Jobs'ın dediği gibi de kalbini, kalbinizin ve sezgilerinizin yolundan gidin arkadaşlar. Ve bunu e, yolundan giderken o cesarete sahip olun. Emin olun, içinizde bir girişimcilik aşkı varsa onu hiç kimse zaten bastıramaz. Onu da kimsenin bastırmasına izin vermeyin lütfen. Ne söylerseniz çürütecek insanlar var. Siz lütfen kalbinizin ve sezgilerinizin yolundan gidecek, gidecek cesarete sahip olunuz.